Kızım benim belim çok ağrıyordu. Ben doktora gittim, bana acil ameliyatlıksın dedi.
Fıtığım vardı.
Fıtığım vardı. Ben dedim ki hocam ben şimdi ameliyat olamam. Yani o da dedi ki 2 sene önce yine gelmişsin dedi. Bu ilaçları kullan, MR'a sokmuyorum seni dedi. Gel ameliyat yapak dedi. Bize de bir aile dostu geldi. Aile dostu gelince ben dedim ki biz böyle böyle bir bel ağrımız var. Ameliyat gerekiyor bize dedim. O da dedi ki sen niye ameliyat oluyorsun dedi. Ondan sonra ameliyat olma dedi. Benim hanım da böyleydi dedi. Ben dedi sana dedi bir bant önereyim dedi. O bantı alırsan çok rahatlan dedi. O bantı da Allah razı olsun Dilara diye bir hanımefendi getirdi bize. Biz onu kullandık, 21 gündür kullanıyor. Çok rahatım. Ameliyat olmaktan kurtuldum. Rahatladım. Ağrılarım geçti.
Herkese tavsiye edebilirsin artık.
Herkese tavsiye ederim. Kendimi yormazsam çok çok iyiyim.
Çok şükür.
Çok çok dinleniyorum.
Çok şükür.
Dinlenirsem daha iyi oluyorum.
Çok şükür.
Yani çok şükür elhamdülillah yavrum. Allah razı olsun. Bütün hastalara tavsiye ederim.
Tamam. Teşekkür.